Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bu videoda size Sanctuary Islands yani Sığınak Adaları'nın görevleri ve bu görevlerin ne işe yaradığını göstereceğim. Ayrıca her görevin sonunda bir adet kalp alacağız. Sığınak Adalarına nasıl geleceğini bilmeyenler için de videonun sonuna bir klip bırakıyorum. Ben de hayaletimin yanına giderek görevlere başlıyorum. Görevlerin asıl amacı hayaletin arkasında gördüğünüz mantalarla iletişim kurulabilen çan kulesini yenilemek. Hayaletin üzerine bastıktan sonra yanda çıkan görevlerin birinci ünleminde animasyon bize kulenin ilk çanını bulabilmemiz için yardımcı oluyor. Oyun bize animasyonla beraber bazı cümlelerle yol gösteriyor. Zamanla tükenmiş olan bu ruhun unutulmuş söz ve kalıntıları izlediğinden bahsediyor. Bize gösterdiği yerse solmakta olan anılara verilen cevapların yattığı takım adaları. Biz de ipucumuz için takım adalarına doğru uçuyoruz. Takım adalara inişimi gerçekleştiriyorum ve hemen kocaman bir kaya görüyoruz tam önümüzde. Ona doğru ilerliyoruz. Mumlar var. Yaklaştığımız anda kayanın üstünde bazı şekiller göreceğiz. Bu şekillerde bizim çanımızın nerede olduğuna dair ipucu aslında. Üzerine çarpı işaretiyle tam olarak nerede olduğunu göstermiş. Biliyorsunuz böyle bir şelale var Sanctuary Islands'da. O zaman şelalenin oraya doğru geriye uçuyoruz. Zaten buradan da görebiliyorsunuz kayalar var büyük. Onların arasından şelale akıyor. Aynı şekilde çizmişler oraya da çarpı işaretini de koymuşlar. Demek ki biz onların orta tarafında bulacağız çanı. O zaman doğruca oraya ilerliyorum. Eğer tek başınıza geldiyseniz uçuş gücünüz yetmeyebilir. Bu yüzden buradaki yerlerden yararlanıp sizi yukarıya fırlatmasını sağlayabilirsiniz. Daha sonra da şelaleye doğru gidersiniz. Uçuşumu bitirdim. Şimdi şelalenin arka tarafına geçeceğim. Çünkü aynı şekilde kayalar var ve üst tarafından şelale akıyor. Tam ortasında demişti. Zaten görüyoruz buradan. Çanı bulduk. Aynı yıldızı nasıl alıyorsak çanı da aynı şekilde alıyoruz. Buradaki el işaretine bastığımız anda çan bizimdir. İlk çanı bulduk ve hayalete geri götüreceğiz. Oyunda bize complete dedi, tamamlandı. Hayalete tekrar bunu geri götürmek için yola çıkıyorum.
Ata hayaletimizin yanına geldik. Getirdiğimiz çanı ona vereceğiz. Üzerine tekrar basıyorum ve ünlemin yanında kırmızı nokta yanıp sönüyor. Bize animasyonu izletecek. Bu animasyonda da biz çanı ata hayalete veriyoruz. Şu an görüyorsunuz. Daha sonra bize bu çanın ne işe yaradığını gösterecek hayalet. Hemen bakalım. Yukarıya doğru atıyor ve ilk çanımız yerine yerleşiyor şu an. Çok eskiydi, bir işe yaramıyordu. Şu an çan kulemizin bir adet çanı yerinde ve sapasağlam. Bakalım peki bu çan ne işe yarıyormuş? Neden peki bizim bunu getirmemizi istedi hayalet? Ne gibi anılar canlanacak? Şimdi görüyorsunuz burada küçük mantalar var. Kuşa benzeyen bir şeyler zıplıyor. Görüyorsunuz tam da buradalar işte. Bunlar aslında bebek mantalar. Yani mantaların en ufak hali. Kuşa benziyorlar aynı ya da bir balığı andırıyorlar. Yelken balığına benziyorlar ama küçükler, çok ufaklar. İşte bunlar bebek mantalar. Demek ki bu çan bebek mantalarla iletişimi sağlıyormuş. Sağ tarafta yunus balıklarının kuyruklarının olduğu heykellerden bu tarafa doğru gelen bebek mantaları görebilirsiniz. Artık adanın etrafında bebek mantalar olacak. Bunlar her tarafta uçuşabilecekler. İlk görevi yaptığımız için de kalp alma hakkımız var. üç mum karşılığında bir adet kalbimiz olacak. üç kere kalbin üzerine basıyorum ve ona mum veriyorum. Daha sonra da hayalet bana görevi tamamladığım için kalbimi verecek ve benim bir adet sezon kalbi değil yalnız, yanlış anlaşılma olmasın, normal kalp verecek. Artık ikinci görevimize geçebiliriz. İkinci görevimizde hayaletin üstüne dokunuyoruz ve yine sıradaki ünleme basıyoruz. Animasyonu izliyoruz. Yine oyun bize hayaletin acaba başka parça olup olmadığı konusunda meraklandığını söylüyor. Bu harabe diyor buna, aslında bu çan kulesi hani eskimiş. İpucu cümlesinde de bize denizin üstündeki bir kayada olabileceğini söylüyor. Zaten animasyon bize bu kayayı gösteriyor aslında. Şimdi o zaman doğruca kayaya doğru ilerliyorum. Buradan dümdüz denizin üstündeki bu kayaya uçacağız. Hemen zaten buradan görüyorsunuz. Oraya gidiyorum. Kayanın önüne inişimi gerçekleştirdim. Yine burada mumlar var. Bu mumlara yaklaştığımız zaman aynı şekilde bize kocaman ipucunu veren şekiller oluşacak. Bu şekillerde de bakıyoruz buna benzer neresi vardı?
Tam biraz önceki ipucunu bulduğumuz yerin üst kısmı aslında burası. Hemen size gösteriyorum. Bakın arka tarafımda aynı şekilde görebilirsiniz. Buradaki adanın tam ortasındaymış. Yukarıdaki en büyük adanın ortasında yuvarlak bir delik olan oraya gitmemiz gerekiyor. Yine burada uçuşunuz yetmeyebilir. Yeterli kanadınız olmayabilir. Tek başınıza olabilirsiniz. Harcamış olabilirsiniz o an enerjinizi. Ama hiç sorun değil. Aşağıda görüyorsunuz bir tane ada yapmışlar. Yine bu adada sıcak su kaynağı var ve biz onun içine girdiğimiz anda bizi yukarıya atıyor. Diğer taraflarda olduğu gibi bu şekilde burayı kullanıp yukarıdaki adanın oradaki açıklığına, oradaki deliğe ulaşabileceğiz. Sizi biraz fazla yukarı fırlatıyor ama sorun değil. Yukarıdan aşağıda bu şekilde inebilirsiniz. İşte çanın ikinci parçasını da bulduk. Yani ikinci görevimiz de aslında tamamlandı. Çanı alıyorum ve tekrar ata hayaletin yanına götüreceğim. Complete dediği anda çan benimdir. İkinci çanımız da tamam. Bunun için çok mutluyum. Hemen hayaletin yanına dönelim. Ata hayaletin yanına geldim ve çanı ona iade edeceğim. Şimdi tekrar ünleme basıyoruz ve animasyonu izliyoruz. Bu animasyonda da bize bulduğumuz çanın ne işe yaradığını gösterecek. Hayalet bizden çanı alıyor, yukarıya doğru atıyor tekrar. Yine bu harabe şeklinde olan çan kulesine yerleştiriyor. Yine parlak ve harika gözüken bir çanımız daha oldu. Harabedeki iki çanımız da tamamlandı. Peki bu çan ne işe yarıyormuş? Gördüğünüz gibi mantalar çıktı ortaya. Bunlar normal boyuttaki mantalar, bebek mantalardan bir büyük boyda olan mantalar. Normalde biliyorsunuz mantaların üstüne binebiliyoruz ve bir yerden bir yere bizi götürebiliyorlar. Ama bunu bebek mantalar ve mantaların kendisi yapamıyor. Yani bebek mantalardan sonra büyüyen diğer manta olmuyor. Bir de elder manta zannediyorum. Bunların üstüne maalesef binemiyoruz. Şimdi yine buradaki mantalar adanın etrafında dolaşabilecekler. Çanımız sayesinde onlar da özgür kaldılar. İkinci görevi de tamamladıktan sonra size birinci görevde kalp almayı gösterdiğim şekilde yine ikinci görevde de aynı şeyi uygulayabilirsiniz. Kalbin üstüne üç kere basıyorum, üç adet mum veriyorum ve hayalet bana kalp veriyor. Bütün görevlerde, yani tüm görevlerin sonunda kalbinizi alabiliyorsunuz. Sırada üçüncü görevimiz var ve hayalete tekrar basıyorum. Ünleme yine aynı şekilde animasyonu görmek için. Animasyonda da bize hayalet daha fazla parçanın bulunabileceğini söylüyor diyor.
Tabii ki daha fazla parça bulacağız. Hepsini bulacağız ve buradaki kuleyi yenileyeceğiz. Ayrıca oyun bana ipucunda deredeki şarkıları takip edin ve dağa saygı gösterin diyor. Yani animasyonda da gördüğümüz gibi gideceğimiz yer şelalenin o taraf. Yine ben koşarak oraya ilerliyorum. Şelalenin yan tarafına ulaştım. Yine mumları görüyorum. Yaklaştığım zaman bana şekillerle büyük ipucu gösteriliyor. Şimdi burada aşağı doğru şelale suyu akıyor. Zaten görüyorsunuz. Çarpı olan yerde bize bir alt tarafı gösteriyor. Aşağı tarafı gösteriyor. O zaman ne yapacağız? Buradan aşağı doğru inelim. Hani böyle zihnimizde canlandırırsak oradaki resmi, aynı şelale aşağı doğru akıyor. Tam da burası. Bakın zaten gözüküyor. Bize işaret ettiği kısım ipucunun tam şelalelerin bittiği yerde, işte o da burası. Ve ulaştım çana, aldım onu tekrar hayalete geri götürüyorum. Ata hayaletin yanındayız. Ünleme bir daha basıyoruz ve şimdiki çanın ne işe yaradığını öğreneceğiz. Animasyonu gösteriyor bize yine tekrar. Aldığımız çanı hayalete veriyoruz. O da alıp tekrar yukarıya atıyor ve harabe şeklinde olan çan kulesine gidecek bu. Bir adet çanımız daha yenileniyor böylece. O zaman bakalım bu çan ne işe yarıyormuş? Animasyonda bize şimdi onu göstersin. Hangi manta gelecek? Şimdi görüyorsunuz denizden yukarıya doğru çıkan manta yetişkin manta. Yani bebek, daha sonra çocuk, bu da yetişkin olan manta. Bunların üzerine binilebiliyor. Artık yetişkin mantalar bizi taşıyabiliyorlar. Daha sonra yetişkin mantadan sonra birkaç manta daha bizi taşıyabiliyor. Ama elder mantaya binemiyoruz. Çünkü elder mantayı da biraz sonra nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. Sizlere göstermek amaçlı bilmeyenler var mutlaka aramızda. Mantaların üstüne nasıl çıkıldığını göstereceğim. Onlara en yakın şekilde uçacağız ve görüyorsunuz arada böyle mor bir bağ oluştu. O bağ işte mantanın üstündeyiz demek. Bu şekilde mantaları taksi gibi kullanabileceğiz yani. Ama istediğimiz yere gitmiyorlar. Onlar kendi bir rotaları var. Ona göre hareket ediyorlar. Biz sadece biniyoruz. Hani aslında taksi gibi de denmez de biraz shuttle gibi oluyor galiba. Oradan oraya götürüyorlar bizi. Artık dördüncü ünlemimizdeyiz. Yani dördüncü görevimiz oluyor. Ona da basıyoruz. Burada hayaletin kendi kutsanmış hissettiğini söylüyor. E, tabii ki üç tane çan bulduk. Çan kulesini yeniliyoruz. Şimdi bize burada sırrın açıkta olabileceğini söylüyor diyor. Oyun böyle bir şey demiş. Biz tabii ki animasyona göre hareket ediyoruz ve size aslında büyük ipucunun nerede olduğunu göstereceğim. O yüzden beni takip edin.
Görevler arasında en basit bulunan görev aslında bu. Şimdi çanın arka tarafında mumlar var. Yaklaştığımız zaman balinaların kuyrukları beliriyor. Balinanın kuyrukları da tabii ki çok basit bir yerde, biliyorsunuz afacık ipucu da anlatmış. Burada heykel var. Balinaların kuyruklarından oluşan heykel var tam arka tarafında. Büyük ihtimalle çan onun arka kısmında olacak. O yüzden doğruca heykele ilerliyorum. Buradaki heykelin arka tarafına geçiyoruz ve işte çan hemen burada. Onu da alıyorum. Aldıktan sonra da yine bütün görevlerde yaptığımız gibi ata hayalete götürüyoruz. Ve bakalım bu bizim ne işimize yarayacak? Çan hangi mantayı çağıracak? Animasyondan onu öğreneceğiz. Geri dönüyorum. Dördüncü görevinde animasyonu izlemek için yine ünleme basıyoruz ve çanımızı hayalete veriyoruz. Alıyor. Bu arada onun rengi de çok güzel. Benim çok hoşuma gitti o mavi. Yukarıya doğru atıyor. Ve yine bir adet çanımız yenileniyor. Bundan sonra geriye iki adet çanımız kalıyor. Dört tanesini yaptık bile. Balina kuyruklarından oluşan heykel hiç sıradan bir heykel değil. İpucunun da orada olması bir tesadüf değil. Çünkü şu anda çağırdığımız mantaların ismi balina mantaları. Yani bu mantaların iki adet kanadı var ve görevlerde küçükten büyüğe doğru sıralanan mantalar da yetişkin mantalardan sonra geliyorlar. Onların bir büyük boyları yani bu. Bunların da üzerine binebiliyoruz ve adanın etrafında dolaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu mantalar çok büyük ve bu mantalardan yine sağa sola gitme konusunda yararlanabiliyoruz. Üzerlerine binebiliyoruz bu mantaların. Artık Çan bunları çağırdığına göre onlar da serbest kaldılar. Şimdi biz diğer görevimize gideceğiz. Beşinci görevimiz için de hayalete basıyoruz. Burada yine ata hayalet restorasyonun devamını görmek için sabırsızlanıyor diyor. Bize ayrıca oyun yol bir su perdesinin arkasında yatıyor diyor ve animasyonda bize nerede olabileceğini gösteriyor. Zaten biliyorsunuz burayı herkes aşinadır. Sanctuary Islands'a gelirken mutlaka oraya uğruyoruz. Daha sonra bu tarafa doğru uçuyoruz. O yüzden şimdi sizi yine aynı kısma götürüyorum. Burada yukarıdan şelale akan yukarıdaki adalara, oraya sizi uçuruyorum. Burada farm yapmaya gelenler bilecektir. İlk önce ışık aldığımız alan burası. Hemen durduğumuz zaman da önünde mumlar var. Zaten görüyorsunuz. Burada da bize bir adet tekne gösteriyor, bir kayık gösteriyor. O kayığın yanında hemen diyor. Adada sadece bir yerde kayık var. Oraya gideceğiz şimdi. Tekrar aynı yöne doğru ilerliyorum ama bu sefer aşağı doğru uçacağım. Eğer beni takip ederseniz kayığın nerede olduğunu göreceksiniz ve yanındaki çanı alacağız.
Kayığın yanına gitmenin aslında birçok yolu var. İçeriden de birçok kez görmüşsünüzdür mutlaka. Ama ben buradaki aralıktan giriyorum içeriye. Dümdüz ilerliyoruz. Ve hemen kayık işte burada. Onun yanında da çan var. Onu da aldıktan sonra aynı şekilde atı hayaletin yanına götürüyoruz. Her zamanki gibi hayalete çanımızı veriyoruz ve bize animasyon gösteriyor. Bakalım şimdi hangi mantaları göreceğiz? Tabii ki balina mantalarından bir büyük boy olan mantayı göreceğiz. Anlamışsınızdır. En küçük mantadan en büyük mantaya doğru gidiyoruz. En büyük mantamız da en son görevde. Şimdi buradaki çanı da açtık. Alttaki bütün çanlar tamamlandı. Bu çan da bize King mantayı çağıracak. Yani kral mantayı çağıracak. Bayağı büyük bu manta ve adanın en üst tarafında tur atıyor sürekli. Onun da üzerine binerek bir yerden bir yere gidilebilecek tabii ki. Bu manta çok hızlı bir manta. Zaten büyüklüğünden anlıyorsunuzdur. Bakın ne kadar hızlı uçuyor. Bu adanın en üst kısmına çıkacak ve orada tur atacak devamlı. Yukarıda büyük mum pastası var ya, işte onun üst kısmında olacak bu manta. Zaten şu an animasyon bize gösteriyor. Bu manta da rotasına çıkıyor şu an. Size görevlerin birinde mantayı yolculuk için kullanacağımızı söylemiştim. Tam da o göreve geliyoruz. Bu görevde de hayalet yeniden refah ve uyum umuyor diyor. Bize cümle olarak verdiği ipucunda da son gizem taş bir örtü ile örtülmüştür diyor ve bize buradaki deniz analarının olduğu kısmı gösteriyor. O zaman biz de deniz analarının olduğu kısma doğru iniyoruz. Zaten buradaki taşın önünde mumları göreceğiz. Muma yaklaştığımız zaman da bize bulutlar var. Onun üstünde de bir yer var. Şelale akıyor alt tarafta. Bu neresi olabilir? Çok basit bir yer. Hemen size nerede olduğunu göstereceğim. Adanın en üst tarafı burası. Uçmak gerçekten problem yaratıyor. Ama basit bir yöntemi var. O kadar mantayı bulduk. Mantalardan bir tanesi bize yardımcı olacak. Onu shuttle olarak kullanacağız. Kendimi sıcak su kaynaklarından yararlanarak en üst kısma doğru attım. Çünkü buradaki büyük mantayı, king mantaya ulaşmak istedim. O mantanın üzerine çıkacağım. Gideceğim yere beni o götürecek. Aslında uçabilirsiniz. Hemen burada görüyorsunuz bulutlar var. Bu bulutların orada bir şelale akıyor orta tarafında. Aynı ipucunda da bize çizim olarak göstermişlerdi. Oradaki böyle spiral şekildeki görüntüler, onların hepsi bulutlu aslında. Tam olarak burası oluyor. Manta da bizi bu kısma getirdi.
Üzerine bindikten sonra bu mantanın belli bir rotası var. O yüzden geri dönecek. Ben de geri kalan yolu bulutlardan yardım alarak kendimi şelalenin aktığı kısma doğru uçurmaya çalışıyorum. Benim yaptığım gibi bulutlardan enerji ala ala yukarıya doğru uçabilirsiniz. İşte son çanımız da hemen buradaydı. Onu da alıyorum ve artık çan kulesini tamamlamak için ata hayaletimin yanına geri dönüyorum. Hayalet benden aldığı son çanı da yukarıya doğru atacak ve çan kulemiz artık yepyeni olacak ve bütün mantalarla iletişim sağlayabildiğimiz bir kulemiz olacak. Daha önce bence hikaye videolarında aslında bunu daha net bir şekilde anlatacağım ama bu çan kulelerin hepsi mantalarla iletişim kurabilmek için tasarlanmış. Şimdi çanların hepsi çaldı ve adanın tüm hayaletleri geliyor. Bu hayaletleri artık göremezsiniz çünkü geçmiş bir sezon bu. Sanctuary geçmiş bir sezon. Ben de tam bu sezonda gelmiştim aslında oyuna. Harika bir sezondu. Hepsinin kıyafetlerini alabilmiştim, yetişebilmiştim. Ama hiç üzülmeyin. Bunlar Travel Spirit yani gezici ruh olarak geri gelecekler. O yüzden kanalımı takipte kalın. Bildirim zilini açın. Bunlar gelir gelmez size haber vereceğim. Ve hangisinin kıyafeti kaç mum, nasıl olacak hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi bize mantaları gösteriyor animasyonda. İşte denizden çıkan elder manta, yani yaşlı manta. En yaşlısı bu mantaların, en büyüğü. Herkes o yüzden bir saygı içinde ve ona bakmak çok keyifli. Ben ara sıra buraya gelip izliyorum. Bir yerden dalıyor, bir yerden çıkıyor. Aslında bütün mantaları izlemek çok keyifli ama elder manta gerçekten gördüğünüz gibi çok görkemli. Aşırı büyük. Çok güzel. Şunun güzelliğine bakın. Bu şekilde sürekli adanın etrafında denizde dolaşıyor bu manta. Görebilirsiniz geldiğiniz zaman eğer bu görevleri açarsanız hepsini. Yine oyun bana sezonun hayaletleriyle birlikte güzel bir poz verdi. Bunu da yakaladım. Benim direkt cihazıma kaydediyor bu resmi. O yüzden bayılıyorum oyunun bu özelliğine. Şimdi onların hepsi göğe yükseldi ve bütün görevlerimiz bitti. Çan kulemiz artık parıl parıl parıldıyor. Bütün mantalar etrafta dolaşıyor. Buradan bakarsanız Elder mantayı da dalıp çıkarken görebileceksiniz mutlaka. Diğer mantaları da etrafınızda uçarken görebileceksiniz. Ada mantalarla beraber çok güzel oldu. Tabii ki ada onların sığınağı, onların kaldığı yer. Daylight Prairie kapısına da onlar bu taraftan gelmişler. Hemen ileride Elder mantayı da dalıp çıkarken görebilirsiniz.
Hayaletten son kalbinizi de almayı unutmayın. üç mum karşılığında yine bir adet kalp veriyor hayalet bize. Toplam altı adet kalbimiz oldu. Hiç azımsanacak bir rakam değil. Bence gayet güzel bir sayı. O yüzden buradaki görevleri mutlaka yapın ve kalpleriniz artsın. Artık bizim çanlardan oluşan harika bir müzik aletimiz oldu. Bu müzik aletini de kullanabilmek için Hidden Forest'ta bir hayalet var, ayağını yere vuran. Onun ifadesini almamız gerekiyor. O ifadeyi alınca da taşların üzerine zaten hemen ifadesi çıkıyor. Bastığımız anda çanlar çalıyor. Görüyorsunuz, hangi taşa bassam onun önündeki, yani ona senkronize olan daha doğrusu taş, çanın çalmasına sebep oluyor. Burada gelip arada eğlenebilirsiniz dilediğiniz gibi. Artık altı görevin altısını da tamamladık. Hepsi bitti. Sanctuary Islands mantalarla birlikte çok güzel bir yer haline aldı. Bizim de sığınağımız oldu. Onların da sığınağı oldu. Ara sıra gelip burada arkadaşlarımızla vakit geçirebiliriz. Günlük hayatın karmaşasından burada uzaklaşabiliriz ki aslında adının ilk girişte söylediği cümlede zaten bu. Oyuna yeni başlamış kişiler için de Sanctuary Islands'a nasıl gideceklerini eğer bilmiyorlarsa hızlı bir klip bırakıyorum buraya. Daylight Prairie kapısından içeriye girerek aynı benim gibi bu rotayı takip ederek Sanctuary Islands'a ulaşabilirsiniz ve bütün görevlerinizi tek tek yapıp mantaları ortaya çıkarabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur ve artık Sanctuary Islands hakkında kafanızda hiçbir soru işareti kalmamıştır. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yüklediğim en yeni videolardan en önce sizin haberiniz olur. Travel Spirit'lerden tutun da başka diğer görev videolarına kadar hiçbirisini kaçırmazsınız. Discord ailemize katılarak soracağınız sorulara anında yanıt alabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımın hepsi videonun altında ya da kanalın hakkında kısmında olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.